Mimarlık ve Tasarım Stüdyosu'na konuk olduk. Yanımızda işletme sahibi Hamza Bey var.
İstanbul Bahçelievler'de dünyaya geldim. Onun ardından ilk ve orta öğretimimi İstanbul'da tamamladıktan sonra lise öğretimi için e, Tekirdağ'a geldim. Tekirdağ'da devamlı e, süregelen işletmelerimiz bulunuyordu. Bunlarla ilgili e, bir sektörlerden bir tanesi de inşaat sektörüydü.
Hı hı.
Babamızın yanında tabii birazcık e, çalışma sürecinden sonra bu mesleğe birazcık daha heveslenip Kıbrıs Doğu Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Fakültesi İç Mimarlık bölümüne gittim. Bunun akabinde iç mimarlık öğrenimimi tamamladıktan sonra e, Tekirdağ'a geri döndüm. Babamla birlikte birçok e, kurumlara, kişilere özel tasarımlar ve uygulamalar yaptık.
Babadan oğula diyebiliriz bir nevi.
Evet.
Ee, peki firmamız nasıl kuruldu? Nasıl başladı bu serüven?
E, bu firmayı kurmadan önce Ankara'da Kültür ve Turizm Bakanlığı'na e, birçok projelerde bulundum. Kütüphaneler üzerine, Kütüphaneler ve Yayınlar Genel Müdürlüğü için. Bunlarla birlikte tabii ben de kendi bildiklerimi katarak ve kütüphaneler konusunda birçok şeyi de e, kendime katarak güzel tasarımlar ortaya koyduk. Bunun dışında e, geçmiş, yani okuldan önceki dönemlerimde bir çelik ve ahşap üzerine bir yoğun bir ilgim vardı.
Hı hı.
E, dediğim gibi inşaattaki bulunduğum sürelerde hep bunların uygulanması üzerine çalışmıştım. İç mimarlıkla bu eski bildiklerimi birleştirince ortaya çok güzel şeyler çıktı. Tasarımımızı e, iş hayatımıza böyle yansıttık.
Gerçekten çok güzel. Ee, bakıldığında aslında tek bir şey değil. Hani babadan geldiği için e, hem mimarlık kısmıyla ilgileniyorsunuz, işin inşaat kısmını da görmüşsünüz aslında.
Evet.
Bu çok büyük bir avantaj sizin için.
Evet. Evet.
Ee, peki burada ne gibi hizmetler alabiliriz sizden?
Burada e, öncelikle tasarlayacağımız iç mekanların veyahut da dış cephe tasarımları, bunları da söyleyebilirim. E, kişinin portföyüne göre, yani e, bireysel kullanıcı mı yoksa kurumlara mı olduğuna göre ve ne amaçla kullanılacağına göre öncesinde bir portföy hazırlıyoruz.
Hı hı.
Ve buna göre eğer kurumlara göre ise e, Bu kurumlarda ne gibi hizmetler verilecek? Yani işin A'dan Z'ye bütün detaylarını önce kullanıcılardan öğrendikten sonra bu e, doğrultuda bir portföy hazırlayıp tasarıma dökmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Peki bu tasarımların e, akabinde de biz e, kullanıcılara bu projeleri iki üç kere değiştirerek gidiyoruz. Çünkü onların içlerinde beğendikleri oluyor, beğenmedikleri oluyor, değiştirmek istedikleri oluyor.
Hı hı.
Bunlarla ilgili bir e, tasarım çalışmamız süre gelen bir çalışma oluyor. E, bunun akabinde de e, işin uygulama kısmı var.
Hı hı.
Burada çizdiğimiz gibi e, birçok sektörden farklı olarak direkt çizimi gönderip siz yapın demiyoruz. E, çizimlerin başına geçip e, ustaların başında da birebir tarif ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çizdiklerimizin aynısını e, gerçek hayatta da uygulayabiliyorsak zaten bu mesleğin içinde varız.
Kesinlikle. Hedefleriniz neler?
Yurt dışında, dünya çapında birçok yere vurgu yapmış olan Türk mimarlarımız var. Yani hedeflerim e, bu sektörü yurt içinde, yurt dışında ne kadar ileri taşıyabilirsem, e, Türkiye'nin adını ne kadar ileri taşıyabilirsem benim için o kadar iyi.